Arabük'te otomobilin kaza nedeniyle duran kamyonete arkadan çarpması cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Evet yeni kazamız hayırlı olsun. Kaza, Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı Sanayi Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Safranbolu yönüne seyir halinde olan motosiklet sürücüsü, kaza nedeniyle duran trafik kaydetmek için cep telefonu kamerasıyla kayda girdi. Bu sırada en sağ şeritten gelen otomobilin sürücüsü duran kamyoneti son anda fark edince frene bastı ancak kayan otomobil kamyoneti arkadan çarptı. Maddi hasarın oluştuğu kazada kamyonet sürücüsü otomobilin sürücüsüne tepki gösterdi. O anlar motosikletlinin cep telefonu kamerasına yansıdı. Evet arkadaşlar az önce tam şu BP'nin orada trafik başlamıştı. Kazadan yolu kapatmış. Hala trafik var gördüğünüz üzere. Evet yeni kazamız hayırlı olsun. Evet yeni kazamız hayırlı olsun. Mal değneği. Çektim. Çektim. Vallahi çektim. Bana selektör at diyeyim. Bana giriyordu az daha. Vallahi. Aynen. sanki geçmiş olsun. Bastacak yer bir basta olur. Olum, kazayı çek.